Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Bugün arkadaşlarım ayın 11'i ve Perşembe günü. Bakalım çıkanlar da yorumlarda yazsınlar. Neler geçiriyorsunuz, neler çıkmış göreceğiz şimdi. Bakın atınız nasıl şaha kalkmış arkadaşlarım. Bir erkeğin ismi dileği oluyor arkadaşlarım burada. Bir telefon geliyor ve bir erkek çok seviniyor arkadaşlarım. Bu erkeğin isminin içinde de İL var arkadaşlarım. Bakın muradı oluyor. Fincanın ilk başında bu çıktı. Ve yola gidiyor arkadaşlarım bu kişi. Muradı olduktan sonra koşa koşa yoldan çağıracak, yola gidecek arkadaşlarım bu kişi. Öyle bir şey yapmışlar ki arkadaşlarım, 3 kişi birden. Hani ben normalde böyle şeylere inanmam diyorum ama 3 kişi arkadaşlarım gitmişler. Bir şeyler karıştırıp bir yerlere gidip bir şeyler yapmışlar arkadaşlarım. Sizin de ayrıca evinizden bir şey alınmış. Size ait bir kıyafet, bir çamaşır, bir şey alınmış. Bir erkek çıkmış bakın. Yanlarında iki bayan gitmişler arkadaşlarım. Bir masanın başında oturmuşlar. Bakın bir erkek oturuyor masada gördüğünüz gibi. Şöyle ta dibinde görebiliyor musunuz? Gölgeden gözüküyor mu? Bakın şöyle fincanı yakından telefonu tutayım. Masanın başında arkadaşlarım bir erkek oturuyor. Bu gittikleri kişi erkek arkadaşlarım. Yani yaptırttıkları kişi bayan değil. Erkeğe gitmişler ve gittikleri de 3 kişi, bir erkek, 2 bayan arkadaşlarım. E harfi var. Bu bayanın isminin içinde, erkeğin isminin içinde S harfi var. Öbürkü bayanın isminde de İH harfi var arkadaşlarım. Bunlar masanın başına oturmuşlar. Bir şeyler karıştırıp size tekrardan o kıyafeti geri getirecekler arkadaşlarım. Sizin kıyafetiniz gitmiş zaten. Yani ama giren tanıdık bir kişi götürmüş. Tekrar ya da bir hediye olarak bir kıyafet getirmiş size. Bu kişiye bir şeyler okutturmuşlar.
Bir ara böyle işiniz gücünüz de ters gitmiş arkadaşlarım sizin. Yani o kadar böyle bir ne olduğunu anlayamamışsınız ki her şey üst üstüne gelip üst üstüne de bir de kağıtlar da binmiş. Yani bir resmen bir icraya düşme, işiniz gitme, eşiniz gitme. Yani o kadar bir tepe taklak gelmişsiniz ama 3 kişi çok uğraşmış sizle. Bu hanenizden ağlayarak giden kişiler arkadaşlarım. Bir hanenizden yani sizden uzaklaşan ağlayarak bir kişi gitmiş. O kişiler de var bu işin içinde. Yani bir hırs yapmış arkadaşlarım. Sizin hayatınızdan çekilirken o kişi bir hırs yapmış. Elinde böyle bir altın top gibi böyle bir top tutan bir kişi var arkadaşlarım. Böyle avucunun içinde böyle bir top tutuyor elinin üstünde arkadaşlarım. K harfi. K harfi böyle avucunun içinde top tutmuş. Altın top gibi. Böyle zıplaya zıplaya gelen bir kurbağa var arkadaşlarım hanenize. Zıplayan bir hayvan iyidir. Atik bir hayvan yani hareketli, ben ona yoruyorum. Hareketli bir hayvan olduğu için. O yüzden çok güzel bir haber alacaksınız. Bakın bir mum yakmış bir erkek başında oturuyor arkadaşlarım. Bir mum yakmış bir erkek bir şeyin başında oturuyor. Hem okuyor hem de oturuyor. Bir evladını döndürmek için, kendine doğru yöneltmek için bir şeyler okuyan bir erkek. Ama burada hocaya giden kişiler de arkadaşlarım bayağı bir kendileri de huzursuz etmiş. Karşı tarafı da huzursuz etmiş. Etkisini görmüşsünüz yani bu şeyin, bu olayın yani. Böyle bakın elini ağzına koymuş bir kişi arkadaşlarım düşünüyor ama ne yapacağı hakkında kararsız. Yani kararsızlıklar içinde kalıyor. Satıla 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 hiçbir şey kalmamış arkadaşlarım. Bir tane gözüken bir ev, bir tane de başka bir çatı kalmış. İki tane, birinde oturuyorsunuz, birisi sanki mekan gibi. O kadar şahşalar, her şeyler bitmiş arkadaşlarım. Sadece buranın gelirine kalmışsınız. Bütün çevredeki insanlardan da bir nevi sıyrılmışsınız. Kendi yağınızda kavruluyorsunuz diyebilirim. Bir fil kafası çıkmış arkadaşlarım. Bakın bir uzun burnu oluşmuş. Bir fil kafası bir erkeğe doğru uzanmış.
Ş-A-H. Bu kişiye arkadaşlarım beklediği haber geliyor. İsminde Ş, A, H olan bir kişi arkadaşlarım. Müjdeli haberi aldıktan sonra böyle havalara uçacak arkadaşlarım bu kişi. Şahike olabilir. Şahin olabilir. Başka isim var mı Ş, H ismiyle? Bu kişiye müjdeli bir haber var. Pişmanlık duyan bir erkek var ama neden pişmanlık duyuyor arkadaşlarım? Bu kişinin de size tarif edeyim tipini. Şu alın kısmında fazla saç yok. Böyle bir dudakları kalın. 50 yaş üstü. Kaşları çok fazla yok. Burnu büyük arkadaşlarım. Çökkün yüzlü, zayıf, 60-70 kilo bir erkek arkadaşlarım. Bu kişi böyle bir düşünceler içerisinde arkadaşlarım bu kişi. Kararsızlıklar içerisinde. Çok şeyi de kaybetmiş arkadaşlarım bu kişi. Elindeki avucundaki her şeyi de kaybetmiş. Bu kişi, söylediğim kişi. Yani bir oraya gitmiş, orada biraz para harcamış. Oraya gitmiş, buraya para harcamış. Böyle çok çok fazla yıpratmış kendini. Elindeki avucundaki herkese yedirmiş, içirmiş arkadaşlarım bu kişi. Bakın Eymen mi, Eylem mi, EY yazmış arkadaşlarım burada. Bir yatağın başında bekliyor. EY. EY isminde, soy isminde olabilir. Bakın burada bir kare bir şeyin yanında bekliyor. Çok değer veren bir kişi var olmuş arkadaşlarım size burada. Ama siz bunun o zamanlar kıymetini bilmemişsiniz. O zamanlar kıymetini bilmemişsiniz ama sonradan da ah keşke demişsiniz ama arkadaşlarım iş işten geçmiş. Bir kalbi tamir etmeye çalışan bir kişi var karşınızda. Uzun boylu bir kişi çıkmış. Uzun boylu zayıf bir kişi. Kalbi böyle bir kırık kalbi tamir etmeye çalışan bir kişi.
Böyle fırın, böyle taş fırın gibi bir yer var arkadaşlar. Sanki oradan böyle kürekle bir ekmek çıkartıyor gibisiniz. Hani böyle köy ekmeği çıkartırlar ya köy yerlerinde. O şekilde bir kürekle ekmek çıkartıyorsunuz arkadaşlarım. Böyle bir kalabalığa gitmek isteyeceksiniz ama utancınızdan da gitmeyeceksiniz. Birilerine gözükmemek için. Çevrenizde aslında çok sevilen bir kişiymişsiniz arkadaşlarım. Ama sonradan herkesten elinizi ayağınızı çekmişsiniz siz. Bakalım tabağına da bakalım. Kara bulutlar gidiyor artık arkadaşlarım üzerinizden. Kara bulutlar gidiyor. Birebir rüyanız çıkıyor arkadaşlarım. Birebir bir rüya görmüşsünüz. Gördüğünüz şeyi hatırlıyorsunuz ve unutamadığınız belki 4-5 tane rüyanız var. Ama rüyanızda hissettiğiniz şey birkaç gün sonra çıkıyor. Elinde çantasıyla gelen bir bayan çıkmış bakın. Hane dışından elinde çantasıyla alo dediğiniz zaman gelecek bir kişi var desteğe. Bu sizin anneniz olabilir arkadaşlarım. Kalabalık bir yerde oturmaktan çok sıkılmışsınız. Kalabalık bir binada oturmaktan çok sıkılmışsınız. Yer arayışındasınız arkadaşlarım. Sizi bağlayan hiçbir şey yok orada. Yani o şehirde veya ilde, ilçede bağlayan hiçbir şey yok. Tenha ve sakin bir yere gitmek istiyorsunuz. Gideceksiniz ama bu senin bu yılın içine, bu yılın belki sonlarına doğru taşınacaksınız. Çünkü böyle bir kalabalık, tamamen merkezi bir yerde oturuyor gibisiniz. Buradan da çok sıkılmışsınız.
Bir bayanın evine böyle bir erkeğin evine arkadaşlarım AH var arkadaşlarım bu bayan erkeğin isminin içinde. Onun evine sık sık gidip gelen bir bayan var arkadaşlarım. Ama karşısındaki insan çok dürüst. AH ismi. Bir erkek zayıf. Yani 55-60 zordur. Boyu var ama bunun evine giden bir kız var arkadaşlarım. Gidip gidip geliyor. Yani her gün hemen hemen 1-2 saatlik görüşüyorlar. Gene görüşüyorlar. Hafta sonları zaten beraberler. Ama bu erkek o kişiyi çok seviyor. Bayanı çok seviyor. Karşılıklı bir değer var aralarında. MA harfi arkadaşlarım, isminde MA harfi var bakın. Bu kişi telefonu alıp alıp bırakıyor arkadaşlarım. Alıyor alıyor bırakıyor telefonu. Cesaret edemiyor sizle görüşmeye. Neden acaba cesaretini toplayamıyordur? Yani bir cesaret yok telefonu sizle görüşmeye. Aranızda belki de bir şey oldu. O yüzden olabilir. Bakın dikkatli olmanızı söyleyen bir şey var. Burada bir kıvrımlı kıvrımlı bir yılan oluşmuş arkadaşlarım. Kıvrım kıvrım bir yılan var. Zararsız bir yılan. Size bir şey yapamayacak yani. İş arkadaşınızın evini taşıyacaksınız arkadaşlarım siz. Aynı iş yerindesiniz. Onun paketleme veya bir yanında bulunma gibi yanına gideceksiniz. Bir eşyaları taşınırken yanında olacaksınız. Dön diye kim söylüyor arkadaşlarım? Bir erkek bir bayana yalvarıyor, yakanıyor, yakarıyor. Dön, dön, dön diye. Bu arkadaşlarım şey dönmüyor yani bu bayan. İnatla yani gözlüklü bir bayan. 45-50 yaşlarında arkadaşlarım. Dönmesini istiyor ama şey yapmıyor. Bu kadın dönmeyecek ona. Bir işinize böyle bir çomak sokmaya çalışan bir bayan var hane dışından arkadaşlarım. Bakın elinde bir çomak var. Bir işinizi bozmaya çalışan bir bayan. Bakın boynuzları da çıkmış. Görüyorsunuz.
Böyle hasretle karşınızdaki oğlunuzu arkadaşlarım göndermek istemiyorsunuz bir yere. Bakın anne oğul birbirine sarılıyor ama E harfi var arkadaşlarım bu erkeğin isminin içinde. Göndermek istemiyorsunuz ama gözü yaşlı göndereceksiniz. Çabuk dönüp gelecek. Bugünlük bu kadar arkadaşlarım. İnşallah beğenmişsinizdir. Abone olmak isteyen arkadaşlarım abone olsun. Bildirimlerinizi tüm yaparsanız arkadaşlarım benim bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlarım.